Biz de aynı düşüncedeyiz. Çünkü Ünyespor, biz geldiğim gün futbolcu arkadaşlarımla da aynı şekilde ilk söylediğim laf oydu. Ünyespor bu liglerde hedef oynar. Ünyespor bu liglerde üst sıralara oynar. Ünyespor bu, olduğu yerde hep üst sıralar hedeftir. Ha geldiğimizde e, biraz sıkıntılı bir dönemdi. Sezon başı e, bazı sorun e, planlamalarda yanlışlar yapılmış, yanlış bir e, kadro planlaması yapılmış. E, onun e, olumsuzluklarını, onun üzerine takımda lige iyi başlayamamış, iyi başlamadığı için bunun da verdiği bir yani moral bozukluğu vardı. Arkadaşlarla kısa sürede konuştuk, anlattık. Ünyespor'un ilk önce Ünyespor'u anlattık. Ünyespor'un nasıl bir kulüp olduğunu, nasıl bir cami olduğunu, Ünyespor'un her zaman konuşmanın başında dediğim gibi hedefinin üst sıralar olduğunu, bir an önce üst sıra çıkmamız gerektiğini söyledim. Onlarla konuştum, onlara şunu söylemiştim. Bir iki haftalık dönemi atlattıktan sonra beraber geçtikten sonra biz bir seri yaparız. O seriyle beraber ilk yarıyı playoff hattında bitiririz diye söylemiştim. Şu anda da E, aynı düşüncedeyim. İnşallah bu seriyi devam ettirip ilk yarıyı e, en kötü playoff'un içinde bitireceğimize inanıyorum. Bitirmemiz de lazım. Çünkü Ünyespor e, dediğim gibi yukarılara oynuyor. Ünyespor e, olduğu ligde Ünyespor'un hedefi her zaman şampiyonluktur. Ünyespor'un geçmişinde, tarihinde e, alt sıralara oynama, alt sıralarda mücadele etmediği bir şey hiçbir zaman olmamıştır. Biz de geldiğimizde arkadaşlarımıza bunu anlattık. Sağ olsun onlardan da iyi bir geri dönüş aldık. İnanılmaz karakter koyuyorlar ortaya. <laughs> Ortaya inanılmaz karakter koyuyorlar. İnanın on yedi on sekiz kişiyiz toplamda. Yani e, geçen hafta Kelkit'te on sekiz kişiyle, bunların içinde genç kontenjanında genç arkadaşlarımızla beraber oyuna giren, e, oyun baştan oynayan, sonradan giren herkes yüreğini ortaya koyuyor. Bugün de biz bu maçın çok zor olacağını biliyorduk. Şöyle zor olacağını biliyordum. Kadromuz cidden çok kısıtlı. Yani alternatifsiz bir kadromuz var. E, Cumartesi günkü maçtan sonra üst, e, çok mücadeleci, üst seviye, mücadelenin üst seviye olduğu bir doksan dakika oynadı Kelkit'te. E, tabii rakım, hava şartlarında. Ondan sonra dönüşünde üç gün sonra burada oynayacağımız maçta bizim için zor geçeceğini biliyoruz. Çünkü inanılmaz bir çocukların üzerinde e, bir yük, yorgunluk var. Çünkü e, herkes e, şey yok, dinlendirme şansı yok. Mesela rakibimiz, Cumartesi rakibimiz de maç oynadı. <clears throat> Ama Cumartesi rakibimiz oynadığı maçtan dört tane on birde farklı oyuncu, dört tane dinlenmiş oyuncuyla oynadı.
Farklı oyuncuyla on bir.
Bizim öyle bir şansımız da yok. E, bunun e, akabinde sakatlar olacağını tahmin ediyordum. Yani bugün işte Murat Sarıgül e, sakatlık geçirdi, kaybettik. Onur Demir arkadaşı. Bunlar beklediğimiz şeylerdi. İnşallah bu sakatlıklar ciddi değildir. İnşallah kısa süreli bir sakatlıktır. E, hafta sonuna kadar da onları inşallah yetişeceğiz. Çünkü inanılmaz gerçekten dar bir kadromuz var.
Cezalı oyuncu da oldu maalesef.
Bir de kırmızı kart gördük, cezalı. Yani şimdi mesela Ulaş kırmızı kart gördü. İkinci bir sol bekimiz yok. Kendi takım içinden oraya mesela maçta işte Arda'yı oraya çektik. Arda da gidikten sonra o da inanılmaz katkı sağladı. E, gerçek e, hem gerek kendi mevkisinde hem sol beke geçtikten sonra. İşte hafta sonunda Ulaş yok. Orada yine kendi içimizden, kadronun içinden e, oraya bir tane arkadaş koyacağız. Bu işte, ilk yarıyı bu şekilde bitireceğiz. Yani şu anda ben de transfer konusunda çok şey değilim. Çünkü şu anda alacağımız oyuncu e, hazır olmayan oyuncu. Kimse hazır oyuncusunu şu anda bize vermez. Yani ilk defa bize beş dört maç kalmış. Biz bu dört maçı bu elimizdeki kadroda çocuklarla beraber bunların ben e, aynı karakteri koyacağına, aynı mücadeleyi şey yap, e, devam edeceğine inanıyorum. Hepsini de buradan gerçekten tebrik ediyorum. Hepsine de teşekkür ediyorum. Dediğim gibi zor bir karşılaşmaydı bizim için. Çünkü iki üç gün arayla oynadığımız için e, zor olacağını biliyordum. Ama buna rağmen inanılmaz mücadele gösterdiler. Belki çok iyi oyun oynamadık ama biz bugün zaten çok iyi oyun beklemiyoruz. Yani çünkü o yorgunlukla, o fiziksel olarak sıkıntılı bir dönemde çok iyi, yani istediklerini yapamayacaklarını biliyordum. Ama ona rağmen mücadelelerinden hiçbir zaman vazgeçmediler. E, bir sıfır da olsa kazandık. Serimizi devam ettiriyoruz. İnşallah bu seri e, devre sonuna kadar devam ettirip Ünyespor hak ettiği yerlere getirmek istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza.